Arkadaşlar merhaba, ben Erkan, Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yani bugün günlerden Brawl Stars. Yanımda Heavy Storm var, Türkiye birincisi Ali var. Ali'cim hoş geldin.
Hoş buldum Erkan abi.
Ali'de Leon var, bende Piper var arkadaşlar. Bu ekiple çifte hesaplaşmaya gireceğiz. Çifte hesaplaşmaya gireceğiz. Ee, çifte bela, bakalım neler yapacağız. Çifte bela olabilecek miyiz? Bu oyuna geçmeden önce de sizlere küçük bir e, duyuru yapacağım. Ali'nin bir tane Discord sunucusu var arkadaşlar. Ee, Ali'ye ulaşmak isterseniz bırakacağım Discord sunucusunda aşağıdaki açıklamalardan Ali'ye ulaşabilirsiniz. Ali Nova Türkiye klanının yöneticisi. Klan alımlarını vesairelerini her şeyi buradan yapıyor. Bilginiz olsun. Ee, Discord'daki e, tıklarsanız Discord'a oradan Ali'ye ulaşabilirsiniz diyeyim. E, hemen savaşlara geçelim kankim. Hazır mısın?
Hazırız.
Tamam, okey. Savaşa girdik. Şimdi Ali'nin kupası çok yüksek olduğundan dolayı
I'm sugar and spice.
bana döşenebilirler.
Bakacağız.
Ha, boşa attım. Şimdi kanka sen beni yönlendir, ben ona göre hareket edeceğim.
Tamam. Gel aşağıdakileri biraz zorlayalım.
Onları biraz rahatsız mı edelim?
Kaç kaç. O tarafa şey geldi.
Ulan birine bir tane döşen... Sağda Leon var. Oh, bir tane döşendim ona. Hocam sekiz tane var Crow'un.
Aynen ben de gördüm.
Sağda Leon var. Leon ve şey var. Aha, enerji içeceği.
Gel bunu alırsak efsane olur.
Bir tane yedirdim. Bir tane ona yedirdim. Bir tane buna yedirdim. Bir tane ona yedirir miyim?
Benim çok az canım kaldı.
Ee, iki tane buldum buradan enerji. Oha, Crow'un da dokuz tanesi var hocam.
Tamam bu buraya temizledik.
Oha, abi niye zıplamadın? Ultiyi bilerek. Ulan atamadık ultiyi ya. Hocam.
Öldürecekler beni.
Uaa, bir saniye ve doğdum.
I'm sugar and
Kanka her türlü öleceğiz zaten ama eğlencesine oyna.
Yani şu an ikinciyiz. Bence güzel. Öf. Beni sıkıştırdılar. Ben gaza gidiyorum. <laughs> Crow çok hızlı ya.
Ama yine iyiydik, iyi dayandık.
Ben orada aslında arkadaşlar şimdi ekrandakiler gördüler Ali. E, ultiyi atamadım. Yani konsoldan yakalayamadım. Yoksa orada ölmezdim. Bir aşağı kaçabilirdim. Bir tane daha savaş bulduk ve bu arada Ali'nin kupası çok yüksek olduğundan dolayı Leon'da ee, savaşları çok geç buluyor arkadaşlar. Aralarda bayağı bekliyoruz.
Burada bir tane kutu var. Alabilir miyik?
Ortaya çok girmeyelim. Anında herkes bize dalmasın.
Aa, bul var.
Tamam. Bunu alırsan efsane olur. Tamam, al bunu sen.
Of. Hocam orada. Çalının içerisinde.
yüz sekiz canı kaldı.
Hayır. Adamsın.
Onu aldım, bul doğdu. Takım arkadaşı doğdu.
Aman tanrım. Bana bir tane Brock çok sağlam. Orada biraz saçmaladım ya. E, tam oynamadım ya o şuradaki kapışmada.
Var mı oralarda birileri?
Aşağıda Brock ve Bull vardı kanka. Bull muhtemelen bir çalının içerisine yattı. Lan nereye atıyor lan bu dağ taşa? Hocam hiçbir takım da ölmedi ya. Nasıl olacak bu iş?
Aynen.
Enerji içeceği doğuyor. Aha, Brock birini Leon'u indirdi. Ben yılan kanki. Aha, sağda enerji var.
Yo, bunu al. Bana bırak bunu.
Tamam. Salladım bir tane aşağıdan gelen vardır diye. Burada yılan mı yapmak lazım? E,
Biri gelsin öldürelim diyeceğim de geldi. Altta Leon var.
e, bu tarafta da Bull'la Colt var. Az önce senin indirdiğin ama ölmemeye yemin edenler.
Ben öldüm.
Evet, ben de e, Leon'u kucağına zıpladım. <laughs> Bull'dan kaçarken Leon'a düştüm. Gene üçüncüyüz ama kanka. Kupa alır mıyız buradan? Ben artı bir aldım.
Ben eksi bir aldım.
Vay canısına be. Arkadaşlar şimdi ana hesabında, Ali'nin ana hesabında bayağı zorlanıyoruz. Maç bulurken de oynarken de. Ee, şimdi ikinci hesabına geçelim Ali'nin. Bir de orada birkaç tane savaş atalım. Arkadaşlar bu arada sizlere söylemeyi unuttuğum bir detay var. Ee, Ali şu anda Türkiye Leon birincisi. Şu anda yedi yüz doksan yedi kupa gösteriyor. Birazcık bug var arkadaşlar. Ondan kaynaklı olarak şu anda halen birinci olarak gösteriyor. Bunu da düzeltirler büyük bir ihtimal Brawl Stars yapımcıları. Ee, rakipler çok zor ya Ali. Oğlum nasıl dayanıyorsunuz da bu kupalarda siz?
Ama iyi dayanıyoruz seninle. Yani bu da bir başarı. İlk videomuzda gördüğümüzden daha iyisin, geliştirmişsin kendini. Yani bu da büyük bir başarı senin için.
Eyvallah kankim. Adamsın. Hadi biz bekleyelim bari de şunlar gelsinler. Daha iki kişiyiz. Hesap et. Harbiden var ya, yıl oldu. Ulan on beş dakika bekleyip bir tane maç yapmak çok şey ya. Ya Ali bunu
Düzeltmeleri lazım.
ha, gerçekten çok problem. Yukarıda bir tane daha var kanki, ben şunu da almaya gidiyorum.
Tamam.
Ha ben bunu da aldım. Yukarıda e, döşeniyorlar birbirlerine. Aa Leon öldü. Piper indirdi onu. Aa sen şey olmuşsun. İrileşmişsin. Adam birini indirdi.
Aynen. Burada Piper var.
He gördüm. Bir tane döşendim ona.
Oo, çok iyi oldu. Takım arkadaşı doğabilir biraz arkada kal.
Hop aşağıda bir tane daha vurdum. üç bin vurdum lan adama. Leon kaçtı hemen <laughs> var ya. Şurada mısın lan?
Gel bunları sıkıştıralım.
Gel geliyorum. Oha iki tane Leon var.
Aşağıda iki Leon Cam olmuş. Aynen. Birini aldım, ikisi gitti tamam.
Uah!
Alayım mı alacağım mı?
Sen al sen al kanki. Sen daha iyisin onda.
Tamam, tamam.
Hocam tarayı kes. Öf adamsın. Sağ tarafta altı tane Cesi var. altı tane Cesi değil. Altılık Cesi var. Neredesin kanki sen? Katliam yapıyorsun.
Kanka beni sıkıştıracaklar diyecektim. Takım arkadaşı doğdu.
Aa kaçamadım lan. Şu ultiyi basmakta birazcık sorun yaşıyorum ya. Orada kaçmam gerekiyordu değil mi kanki?
Da takım. Aynen takım arkadaşı da olmasaydı onun zaten kolay alırdık da. Sorun değil yine de iyi.
Artı bir kupa daha geldi. Sen eksi bir mi yedin gene?
Aynen.
Hadi bir tane daha oynayalım ya. Benim hoşuma gitti.
Okey.
Ha yedi yüz doksan yedi zaten kanka. Orada bug'da kalmış ya, gözüküyor.
This ain't my first rodeo.
Aynen.
yedi yüz doksan yedi kupa nedir bu abi? Eee Brock öküz gibi vurdu ki bana.
Burada Leon var yine. Aldı.
Adamsın. Ben de sana vurdum hocam.
Bu Bro'u alırsak efsane olur.
O orada tek kalmış galiba.
Bunun takım arkadaşı Leon'da öldürdük onu.
Ah!
Doğdu.
Bana hücum ediyor.
Bekle geliyorum.
Evet bir tane yedirdim ona. Bin canı kaldı lan. Ulan Piper niye zehirliyorsun ki beni sen oradan? Hocam nereye gitsek adam var ya. Bu köşeyi tutsak iyi sanki ya.
Aynen.
Aa yukarıda şey var. Crow var.
Gördüm. Ben görünmezliği kullanacağım. Bekle.
Crow var burada. Aldım ben onu kanki.
Bekle. Crow'u da alacağım.
Crow şurada çalının içerisinde de çıkmadıysa.
Adamsın. Yılan yaptın ha.
Arada enerji içeceği var.
Adamsın. Aa, burada da bir tane var.
Burada dokuzluk Piper var. Büyük bir sıkıntı.
Of, Piper bana tek attı hocam.
O
Piper bana tek attı bildiğin.
şimdi bana da tek atar. Piper büyük sıkıntı şimdi.
Hocam. Üflese herhalde öleceksin.
Öldüm öldüm.
Üf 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 üf. Aha, ölmedik. Üflese herhalde tek atar bize ya bu Piper. Ne diyorsun?
Aynen. Aynen.
Uah! Ulan yaşıyoruz halen.
<laughs>
Hayır be. Aman tanrım. Oğlum yakından vurdu, görüyor musun bir de onu ya? İnsan evladı gibi vurmadı.
Aynen.
Kupa geldi mi buradan kanka?
Ama yaşamamız da yaşamamız da mucizeydi ama.
<laughs> Harbiden. O alt tarafta iyi dojladım onları ya. E, kupa geldi mi sana buradan?
Aynen. Aynen artı iki geldi.
Adamsın. Bir kere de Leon'u değiştirelim arkadaşlar. E, Piper'ı bir de Ali alsın. Ben de e, Brock'u alayım. Bir de öyle bir deneyelim bakayım. Döşenmesinler. <laughs> Birincilik derken beşinci olmayalım.
Bakacağız.
<laughs> Ulan. Teşekkürler. Of. Yukarıdaki He, yukarıdaki Leon'a kilitlendim.
Herkes Leon almış. Bırak bana.
Leon da bayağı hızlı ya. Of, yedirdin galiba ona. Adamsın. Ulan Leon'a tek atma keyfisi.
Of aldı beni.
Kim aldı?
Altta Piper var. Onda takım arkadaşı da alacak. Leon uzaklaş.
Tamam. E, Leon, Leon doğacak değil mi oradan?
Aynen.
Aha, aşağıda iki tane enerji şeyi var kanka. Birini ben alayım, birini sen mi alacaksın?
Al birini sen. Aynen aynen.
Uah, alıyordum lan az kalsın onu yanlışlıkla. Hızlanıyor da ha.
Efsane. Of.
Öf lan enerji. Aman tanrım. Üç kağıtçıyı görüyor musun? Ultim var ama ya. on tanesi var ki hocam, ulti olsa ne olur? G G well played. <laughs> Nasıl sıkıştırdılar seni.
Kanka ölmedim diyecektim bir saniye kalmıştı.
Hayır. Var da şu köşeye girsem belki kurtardık ama çok zordu ya. Gene iyiydik ama ya.
Aynen.
Bir tane daha oynayak mı? Kupa aldın mı bundan?
Aldım.
Evet, bir tane daha oyuna girdik bakalım. İyi gidiyoruz.
Aynen.
Ulan otuz üç nedir ya? Leon'da, e, Brock'da çok fazlasıyla var arkadaşlar. Of! Hocam Piper var ya, bedavaya aldın, yemin ediyorum bedavaya aldın. Aşağıda da Leon var kanki.
Sıkı sık.
Uah! Yalnız adam Piper sana vuracaktı, önüne ben geçtim, gördün mü kanka?
<laughs> Aynen.
<laughs> Seni kurtardım orada. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Ali'cim eşlik ettiğin için teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, Ali ile daha fazla video istiyorsanız da, başka karakterlerle oynamamızı istiyorsanız da yorumlarda bundan bize bahsedin. Biz de bir sonraki videoda ona yönelikler e, videolarla sizin karşınızda olalım. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşürüz, hoşça kalın ve bay bay. Like atmayı unutma kanki.